O bir hak ve hakikat eridir. Ahilerin piri, ilim ve hikmet kalesidir. Gelir Ertuğrul Bey'in yanına ve Ertuğrul Ocağı'nın kalbi olur. Ertuğrul'un delişmen yiğitlerini bu ocakta hakikat ateşinde pişirir. Onun elinde yetişen her kayı eri bir dava adamına dönüşür. Bileği güçlü bu cengaverlerin kılıçlarını kalplerine bağlar, mızraklarına sertlik, yüreklerine mertlik verir. Ertuğrul oğlu Osman'ı alır pişirir, döver, su verir, onu bey eder, sultan eder, cihangirlik üfler. Şeyh Edebalı Hazretlerinin niyetini anlayan Ertuğrul Bey, Delişmen oğlu Kara Osman'ı şöyle uyarır. Bak oğul, beni kır, Şeyh Edebalı'yı kırma. O bizim boyumuzun ışığıdır. Terazisi dirhem şaşmaz. Bana karşı gel, ona gelme. Bana karşı gelirsen üzülür, incinirim. Ona karşı gelirsen gözlerim sana bakmaz. Baksa da görmez olur. Sözümüz Edebalı için değil, senceğiz içindir. Bu dediğimi vasiyetim say. Osman Bey emir beller baba vasiyetini. Çıkmaz şeyhin sözünden. Bir gece bir garip rüya görür. Sabahında ona koşar anlatır. Şeyh Edebalı rüyayı yorumlar. Sen babandan sonra bey olacak kızımla evleneceksin. Benden çıkıp sana gelen nur budur. Sizin asil ve temiz soyunuzdan nice padişahlar gelecek. Onlar nice devletleri bir çatı altında toplayacaklar. Allah nice insanların huzur ve saadete kavuşmasına, dini İslam'la şereflenmesine senin soyunu vesile edecektir. Osman Bey omuzlarına bırakılmış bu ağır yükün altındadır artık. Ertuğrul Gazi'nin vefatı üzerine beyliğin başına geçince yine Şeyh Edebalı ona rehber olur. Ey oğul, beysin. Bundan sonra öfke bize, uysallık sana, güceniklik bize, gönül almak sana, suçlamak bize, katlanmak sana, acizlik bize, yanılgı bize, hoş görmek sana. Geçimsizlikler, çatışmalar, uyumsuzluklar, anlaşmazlıklar bize, adalet sana. Kötü göz, şom ağız, haksız yorum bize, bağışlama sana. Ey oğul, bundan sonra bölmek bize, bütünlemek sana. Üşengeçlik bize, uyarmak, gayretlendirmek, şekillendirmek sana.
Ey oğul, sabretmesini bil, vaktinden önce çiçek açmaz. Şunu da unutma, İnsanı yaşat ki devlet yaşasın. Böylece başlar kalelerin ve kalplerin fethi. Karacahisar'dan sonra Yarhisar da düşer Osmanlı'nın ellerine. Yarhisar, asırlardır sessizce bu fethi bekleyen Bilecik şehridir. Edebalı dergahını Söğüt'ten buraya taşır. Ömrünün sonuna kadar Bilecik'i mekan tutar, vefat ettiğinde işte şuracığa uzanıverir koca derviş. Ayrılamamış babasından Mal Hatun yatıvermiş yanına. Öte yanda devletin ilk kadısı Dursun Fakih uzanmakta. Kuruluşun büyük mimarlarının ruhuna sonsuz Fatiha.